Modsuz Survival Minecraft'ın 7. bölümündeyiz. Yanımda Çınar Efe var. Nasılsın Çınar Efe?
İyiyim. Senden nasıl? Sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar geçen bölüm evi yapmıştık da buradan yapmıştım.
<laughs>
Ben burayı kapattım, şuradan çevirdim. Bence böyle daha iyi oldu.
Ben başladım toprak kazmaya.
Çınar Efe burayı düzledikten sonra o toprakları buraya geliyorsun, tamam mı?
Yapmaya. Nereye?
Buraya.
Tamam. Bir şey gösteriyor ama neyse, ok gibi duruyor.
Bir de burada burada bir minik bir odamız var. Şimdi evimizin öncelikle size planlamasını anlatayım.
Dur dur dur. Şey gelsene az bir dakika Salih, Salih gel gel.
Allah bilir ne yapayım.
Allah! Düştüm bir yere. Ha geldim geldim.
Allah uyarı.
<laughs>
Efendim.
Gel gel. Gel gel. Arkadaşlar Allah rızası için şu koyun için bir abone olur musunuz?
Tamam kardeşim.
Şimdi yok.
Oğlum. Fight çıktı. Haşladık. Domuz ye şunları. Bence evin girişi buradan daha iyi oldu.
Kanka! Domuz etinden sandık yapılabiliyormuş. O tarifesi açıldı. <laughs>
Şimdi evimizin şurasına bir oda daha yapacağız.
Bana kim vuruyor?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çok mu fazla? Tam 6 olur.
Kanka bir 64'lük çıktı.
Sonra o toprakları dediğim yere koyarsan çok güzel olur.
Dikerim oraya.
1, 2, 3, 4.
İkinci katı mı yapıyorsun?
İkinci kat, evet yani ikinci kat.
İyi. Benim olacak mı orada oda?
Ya senin olmayacak. Daha
Oğlum çok üzüldüm lan. Vallahi.
çok İvaks'a oda yapacağım ama aşağıya evet bir oda yapacağız. İvaks'ın da olabilir.
Oha eşek. Pis yapacağım.
<laughs>
<laughs> Ama ilk başta taş kılıç yapmam lazım. Kanka sandıkta var mı?
Arkadaşlar illaki taş vardır, bilmiyorum. Yoksa da ne?
Kılıç var mı kılıç?
Kılıç yok.
Hadi be.
Arkadaşlar size de bir soru sorayım. İvax mı, Çınar Efe mi yoksa Emirhan mı? Hangisi daha iyi?
Emirhan kesinlikle seçmedi. <laughs>
<laughs> Hangisi daha iyi? Yorumlara yazın lütfen.
Kanka dur, eşeğe gideceğim, eşeğe gideceğim. Yuppi.
<laughs> Oğlum rahat bırak şu hayvancağızı.
Eşek gitti ya. Yok oldu. Bunu nasıl becerdiyse. Kanka taş küreğim kızılıyor. Kızılıyor diyorum. Kırılıyor.
Yapacak bir şey yok.
Kırıldı.
Tamam, elinle kaz.
Yok. Kürek yapacağım.
Aa, çok yanlış yaptım, çok yanlış yaptım, çok yanlış yaptım. Bundan yapacaktım.
Bana birazcık şey verebilir misin?
Ne? Taş mı?
Hı hı.
Yok ki. Kaz.
Şey. Çubuk çubuk.
Çubuk.
Hı hı. Allah razı olsun.
Evet. Burası da gayet güzel oldu.
Düzeliyor, az kaldı ha.
Hı?
Düzeliyor.
Hı, tamam orası düzlensin bakayım. Bak zıplayabiliyor muyuz acaba buradan? Zıplayamıyoruz. Zıplayamıyoruz.
Başka ne yapacağız?
Başka bu bölüm sadece evi tamamlayacağım ya. Sen tam bir şerefsizsin. İkinci bölümde beni öldüren sendin değil mi lan? Sen nasıl... Niye dönüyorsun lan kendi etrafında?
Ay gördün.
Hayır. Neredesin? Aha kalkanım yok. Tak tak kalkanı tak. Nerede şimdi o? Yedi ceddini seveceğim. Ne oldu lan? Gel gel. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Ben sıcak seviyorum. Lan unuttum burayı.
Nerede lan o? Gittiyse kaçacağım. Sen mi öldürdün lan onu?
Yo ben öldürmedim valla.
Bir yerde öldü o. Arkamdaymış. Gel lan buraya. Işınlanma yeteneğim var diye bir şey mi zannediyorsun lan kendine? Ha Allah ilk ve geberdi Ezvin. Kim daha iyi oynadı yorumlara yazın. <laughs>
Sen de mi lan incirler?
Şimdi burayı acaba hangi bloktan patlatma lan bir yeri.
Buraya mı dedim?
Yok kapının önüne, kapının diğer kapının önüne. Aşağıda arkada bir kapı var.
Hangi kapı lan?
Ara bul Çınar Efe.
Burası mı?
Aynen oraya doldur. Oraya creeper patlamıştı.
O zaman bayağı olmuştur çünkü fark ettiysen her yer yeşil olmuş.
Yeşillemiş evet. Bayağı oldu. 2-3 bölüm önce herhalde bilmiyorum. Bir şöyle. Aa bak burayı ondan yaparım. Şurayı kır. Hop. Şuraya. Madem yaptık bir işe yarasınlar. Oldu mu? Olmadı sanırım. Başka var mı bir de merdiven? Yok. Ha, çok güzel oldu. Burası böyle nereden çıkılır? Gayet güzel oldu. Böyle oldu mu? Böyle hiç olmadı lan. Nasıl yapıyorlar ya bunu? Deneyelim. Ha, şöyle de şöyle. Ha evet böyle.
Bayağı düzledim buraya. Şuraya da düzleyeyim mi? Ha?
Öncelikle bu uyuyalım çünkü canavarlar bizi basmasın.
Sen kanka direkt şey yapsana.
Ne?
Açsana şey güzel yapsana.
Senin gibi sen de bir yatak yapmak istiyorsun.
İnşallah yatak gitmez.
Bakalım. Aa çok kısa olmuş lan. Aa. Harbi çok kısa olmuş.
Ben toprak almaya gidiyorum.
Dolduramadın mı?
Kanka dolduramadım. Yarım kaldı orayı da yapacağım.
Bitti. Bak şu madeni hiç kapattın mı? Ha yok. Bak burası madeni iş. Buraya maden tabelası koyalım. Bu sefer altından yapacağım ya.
Ben ölürsem toprağım varmış lan şurayı. Şurayı da doldurayım mı?
Burayı. Yok ama sen bilirsin yani. Doldursan iyi olur.
O zaman doldurmayacağım.
Abi altından çok iyiymiş ha. Bak. Uzun zamandır altı şey kullan. Sen gidip acil odun kazman lazım.
Tamam dur ben şurayı ben doldurayım.
Kanka yaptım.
Şurayı full kıracağım şimdi ben. Zaten altın kazmaya bitiyor. Altın balta. Ne oluyor lan? Ya bu kadar çabuk bitiyor mu ya bu kazma? 19 gün olmuş arkadaşlar ya. Ne kadar hızlı geçti o zaman. Nerede şu şey? Demirler. Neyse bir tane demir yaptım. Nerede bunlar? Demir balta nerede? Ya cidden buraya mı girdin ya? Neyse uyuyalım arkadaşlar. Allah iskelet. Buradan da bir madene gidiş var. Bunu unutmayalım. Burası aşağısı dolu. Evet. Şimdi burayı da halledelim. Evet, buradan sandık odasını ayıracağım. Şimdi önce gidip bir çocuğu nerede? Bence gayet güzel oldu ha. Evet, şimdi kapıları yapalım. Nerede kapılar? Oha, bu ne oldu lan? Oldu. Üstü de kapatmalıyız. Üstü eski kalıcılardan kapatacağız. En dışı çevirelim şöyle. Çam ağacı kalısı şöyle.
Çok güzel oldu ba. Müthiş. Hop, hop yemedi. Neyse. Şimdi ne yapacaktım ben? Evet, o arkaya böleceğiz. Tamam, burası gayet güzel oldu. Şimdi şu evin içerisini bölelim. Buradan bölelim mi? Cık, dar oldu. Değil mi? Aa, daha yok. Acil pişirmemiz lazım. Evet, hadi hayırlı işler. Yok.
Salih.
He.
Dünyaya bağlanılmıyor lan.
Yapacak bir şey yok. Bekle azıcık. Zaten sen hiçbir şey yapmıyordun.
Oğlum bir tek şeyim oldu, kömür.
Oha. İyi yapmışsın.
Oğlum ben boşuna demiyorum. Oğlum aklıma da şarkı geldi şimdi, şarkı söylesim var. 20 10 20 10.
Tamam be.
Sana göre Minecraft'ın en iyi oyuncusu kim sana göre?
Yusuf de ne bileyim oğlum, ben Minecraft oyuncularına bakmıyorum.
Biliyor musun? Yusuf da çok iyi kanka.
Evet, en iyi Minecraft oyuncularından biri Yusuf T.
Kanka Meyhan yapıyor, çok sarıyor.
Ne?
Çok sarıyor izlemesi. Ben izliyorum onu.
Peki Grox'un köylülerle yaptığı şey Manhunt.
Evet.
1 milyon köylü. O da çok iyi.
Benim de güzel.
Aha. Tamam. Allah. Hasbi Rabbi Celle. Onu bu köşeden yapalım. Aa, zaten iki tane de olmuş. Tamam. Harbi ne kadar salak bir insanım ben ya. Gideceğiz. Camlar için boşluk açacağız. Al al al. 4 tane oldu mu? İki tane daha şey yapalım. Şöyle yapmaya gerek var mı? Yok. Neydi onun ismi? Kapı. Kapı mı yapacaktık biz? Yok. Tuğla, evet, tuğla merdiven. Sonunda onu hatırladım. Böyle mi yapsam? Yok yok. Böyle iyi.
Salih.
He.
Burayı kesersin de geliyorum yanına.
Ya yok, gelme şu anda, bitiriyorum zaten.
Bitince haber ver lan.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Evi tamamladık. Sizce nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu madene düştük ya. Üst kat böyle bu şekilde. Şu bir sonraki bölümde şu en üst kata bir şeyler daha yapacağım. Çünkü burada 12 tane daha fazla var. Burasını ne olarak kullanacağımızı merak ederseniz burası sandık odası olacak. Sandıkları daha kolay bir şekilde şey yapabileceğiz. Burası da önemli eşyalarımızı falan koyarız belki, bilmiyorum. Değişik bir yer oldu. Merdiven altı. Yorumlara yazmayı unutmayın evin nasıl olduğunu. Görüşürüz. Bay bay.